Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Craftrise'ın Discord sunucusunda rastgele biriyle oyun oynayacağım. Biliyorsunuz Craftrise'ın Discord sunucusunda belirli odalar var ve bu odalara gelip insanlarla beraber oyun oynayabiliyorsunuz. Sohbet de edebilirsiniz ayrıyeten. O zaman hadi başlayalım. Tamam abi. Şimdi bu Craftrise'ın sunucusu. Buradan iki kişilik odaya girebilirim bir tane. Evet, şurada bir oda var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam da kanka arkadaş gelecek de çıkabilir misin? Ya boş ver.
Tamam o zaman.
Hadi.
Sıkıntı yok. Bay bay.
Yok, çıkma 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 kanka. Boş ver.
Oynayacak mısın benimle?
Evet.
Tamam. Ben video çekiyorum da Craftrise'ın sunucusunda bir odaya girdim falan filan. Bir o işte gameplay videosu çekelim.
Evet. Olur. Fark etmez.
Oyunda mısın şu an yoksa takım atayım mı sana?
Çıkabilirim. Şu adamları bir kırayım reis. Şu an acayip gıcığıma gitti de biri makro kullanıyor.
Evet arkadaşlar, Craftrise'ın sunucusundan rastgele biriyle oynayacağız. Adın ne bu arada, istersen söyle. Fark etmez.
Rüzgar.
Efendim?
Rüzgar.
Rüzgar mı? Tamam Rüzgar, başlayalım mı?
Olur. Başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, birinci parttan başlıyoruz. Bu arada benim elim fazla ısınık değil, haberin olsun.
Tamam sorun yok. Ben bir saattir falan oynuyorum burada. Sanırım yani.
Sen taşırsın ya. Bir dakika, buranın parlaklığını ayarlayabilir miyim acaba?
Aynen.
Şöyle ha, parlak yapayım daha iyi. Şöyle blok aldım. Bunları sandığa
İzlesene beni. Bir şey deneyeceğim.
tam gelirim. Bir saniye, şu bedi ben bir tık kaplayayım yoksa rahatlamıyorum yani. Kırıyorlar.
Abi bayağı bir yol çektim de düştüm ya. Yolun yarısını <chuckles>
Kırmızı geliyor. Ben şöyle bir yükseliyorum.
yarısını yüksel abi. Biraz yüksek sesle konuşayım da tam sesim çıksın.
Yok, konuş konuş, sesin geliyor. İstediğin gibi konuşabilirim.
Yok. Mikrofon bazen
Bu arkadaşı da atalım. Bu arkadaş sanırım lonca sahibi, 3 yıldızlıydı.
olabilir.
Ben şu bedi kırmaya deneyeceğim de ben kırana kadar gelecekler gibi.
Ortadan geliyor.
Kırdım. Kırdım kırdım. Çok güzel çok güzel.
Elemek benden. Elemek, elemek.
Arkadan dolaşıyorum. Sen gel, onları kesersin ya.
Ya ikisi birden dalıyor. Ayıp ama ya.
Ya sıkıntı yok, hallederiz.
Ama ikisinin de canı sıfır abi. Hallederiz.
Bir denerim, olursa olur. Olmazsa kader.
Hallederiz.
<laughs> Benim de aklıma o geldi biliyor musun?
<chuckles>
Nerede o? Nerede? Nerede o arkadaş?
Aa!
Abi düştü adam, aşağı düştü.
Yolda düştüm.
Diğer arkadaş nerede?
Ben, ben kendi kendime.
Diğer kırmızılı burada herhalde. Gel abi. Ben seni bir eleyeyim. Bir canın kaldı, bir canın kaldı. Buradan eledik arkadaşı.
Hoppala. Helal.
Sen neredesin şu an?
<unintelligible>
11, hadi 12 olsun. Set çekelim artık.
Aynen. Nereye gidelim? Yeşile gidebiliriz de kazma lazım veya TNT.
Sen bana bridge mi gösterecektin? Bridge mi deneyecektin?
Aynen. Göstereyim mi?
Göster olur. Neredesin? Bir dakika, göremedim. Jitter bridge mi yapıyordun?
Aa, aynen.
O çok şey değil mi ya? Yani o kadar jitter yapmak biraz. Kaç CPS'sin?
9-10 da mouse'un bir özelliği var bende. Aslında makro sayılmaz da. Basılı tuttuğumuz zaman hem kendisi GPS yapabiliyor.
Ha, sen kullanma ama onu bence.
Yani garip
Yani makrolar sevmez ya.
yok. Sövmeyi pek sevmiyorum da.
Ben şey yaptım. Neydi? Speed bridge yapabiliyorum. Speed bridge'e alıştım. Ama yani speed bridge zaten herkesin yapabildiği bir bridge diyebilirim. Ama yani herkes cesaret edemez yine. Düşmeye korkar.
Ama ben yapamıyorum.
Ben korkmam. Ben korkmam yani.
Ben korkmam arkadaş.
Ben ortaya gittim bu arada. Biraz zümrüt toplayacağım.
Tamam.
Eğer ki 8 zümrüte ulaşırsa set diyorum.
Ben o zaman
Obsidian yine çekerim ama eğer ki 6 olursa normal set de yapabilirim. Fark etmez. Deneriz bir şeyler.
Tamam, fark etmez bana. Ben direkt yeşil dalıyorum ya.
Tamam.
Kırabilir miyim? En son ama ya.
Şu anda kimsenin bedi kırılmış değil, fark ettin mi?
Hayır.
Yani bir tane biz kırmızı yeledik.
Aynen.
Onun dışında diğerleri hepsi herhalde sağlam.
Hiç kimsenin hiç kimse umurunda değil.
Şimdi burada bizim base herhalde şu yün renginden belli oluyor.
Şey
Bir gideyim bakalım. Umarım yanlış yere gitmiyorumdur. Umarım turkuaz değildir o. Bizim yün rengine çok benziyor çünkü. Bir dakika.
olabilir.
Gri, griye karşı.
Bir dakika ben bir şey ayarlıyorum.
Sen misin o base'de acaba? Ben yanlış yere mi gidiyorum? Turkuaz. Turkuaz.
Belki ben
Bir dakika sen. Bendeki turkuaz yün. Bir yazıyor. Nasıl oluyor o iş?
o nasıl oluyor ya?
Şey, yan tarafta mavi 2 yazıyor. Sen yazıyor.
Evet mavi bir mavi bir
Ama yünüm neden turkuaz yün yazıyor?
elinde turkuaz yün mü var senin?
Bak şu an videoda görünüyor zaten. Ben elime yünü aldığımda turkuaz yün görünüyor ismi. Neden bilmiyorum.
Nasıl ya? <chuckles>
Oyun bug'a girdi herhalde. Olur öyle şeyler.
Olabilir. Olur ya. Normal.
Bir dakika. Şöyle opsi çekeceğim ben. Yani obsidyen yapacağım.
Tamam. Şey
Bir de şey elmas da var. Şey yapacağım. Zırha mı basayım? Yok. Kılıca zaten basarım da. Zırha da basayım doğru.
kılıç daha önemli gibi de.
İki tane de çılgın madenci bastım bir de.
Aynen.
Bir de vuruş hissiyatı daha güzel oluyor bu şeyle, neydi? Çılgın madenciyle.
Daha hızlı.
Daha böyle seri vuruyormuş gibi oluyor ya.
Aynen. O daha da zevk veriyor adama. Ben şöyle
Sanırsam normalde etkisi oluyor mu onun yani adama vururken falan? Çılgın madencinin.
oluyor bu arada. Oluyor oluyor.
Video yapıyorum, tamam. Tamamdır.
Şimdi ben bizim base'e doğru gidiyorum. Şöyle bir obsidian aldım.
Adamlar sarıya
Bir de makas alacağım hızlıca kırıp yerleştirmek için.
Aynen çok iyi olur.
Şu anda bizim yan base'de kimse yok değil mi? Ha sen burada değilsin gerçi de.
Ben sadece sarıya dalmak istiyorum da sarı ne?
Şöyle bunları da şöyle açalım. Ya ben bir tane videoda şey görmüştüm yani. Bir YouTuber mı ne? Böyle adam tam obsidian kaplarken bedi kırıyor. Düşünsene tam obsidian kaplıyorsun.
Ah be.
Bedi kırıyorlar. Abi oğlum nasıl sinirlenir insan?
Direkt bilgisayarı parçalarım bu arada.
Neyse şimdi şunu altın istiyor. Cam olabilir.
Ben gittim.
Cam patlamalara karşı korur diyeceğim. Zaten obsidian ama yine de ben cam yapacağım.
Güvenli olsun ya.
Yani bir katman yine korunmuş oluyor. Şunun üstüne de şöyle yaparız.
Ben sarıyı ikisini de eleyebilir miyim?
Bunun üstüne de yün yapayım.
Eler miyim?
Ne oldu?
Sarıyı kırdım da eledim de. Güzel bir fight döndü burada.
Tamam bekle geleceğim.
Aa, zırhım yok. Ben de diyorum adamlardan niye bu kadar fazla hasar yiyorum? Abi yalnız hiç kimse kırılmadı dedik de maç bitti.
Şöyle. Şu an bed tamamdır ama şey diyeceğim. Neydi? Niye kimse gelip bizim bedimizi kırmaya gelmedi?
Çünkü <laughs> maçta iki kişi kaldı.
Ya bir şey diyeceğim. Biz mavi takım mıyız? Yoksa turkuaz takım mıyız?
Biz maviyiz. Turkuaz düşman.
Ya bak. Şu an bak videoda görünüyor. Gerçekten görünüyor. Elimdeki yün turkuaz olarak görünüyor bak hala. Şu an belki onu videoda işaretledim şu an.
Aa, harbi lan bende de turkuaz yün olarak gözüküyor.
Turkuaz diye.
Yeni fark ediyorum bu niye turkuaz?
Takımların renkleri mi değişti, karıştı bir şey mi oldu?
Abi mavi yün olması lazım değil mi?
Ben de her neyse ne olduysa oldu artık. Ben şu an sarı, turuncu mu o sarı mı? Sarı bu.
Yok bug değil ya bug değil bu şey ismi neydi? Oyunun kendisi bu. Değiştiremiyorlar ya onu. Oyunun kendisinde turkuaz
Şey gel hadi bir turuncuları elemeye gidelim. Deneyelim yani en azından. Bedlerini kırabiliyorsak.
olur.
Nerede o turuncunun base'i?
Turuncu 15 şu taraf sanırım.
Hı, gördüm gördüm.
Aynen.
Şöyle ben bir speed bridge yapacağım.
Son hadi düşmesem hadi.
Düşmem düşmem. Ben Skywars falan oynadığım için orada ortaya giderken çok fazla blok taşıyorum. Alış diyelim yani.
Ha, iyi.
Şöyle köşeli.
Abi ateş topu var da bende. Şöyle sallarsam ateş topunu.
Sen bir sıkıntı olursa söylersin, ben yol döşüyorum. Hadi kırmaya başla sen.
Sen kır abi.
Benim kazmam yok. Dur bekle, beraber alalım.
Yo, sen kır sen.
Beraber alalım. Aha adam burada.
Eledim eledim eledim. Süper. Senden bir ses geldi herhalde. Bir dakika, 16 yaptım.
Bir dakika.
Arkadaş geldi. He oğlum, adam bir şey yapmıyor, öyle duruyor. Biz bunu kırarız ki, hadi kıralım.
Adam AFK duruyor ya.
Diğer arkadaşı nerede onun?
Bilmiyorum. Geldi kara kurt.
Tamam bedi ben kırıyorum. Sen beni koru. Bir saniye oğlum, bu bed nerede ya?
Tamam.
Sen beni koru da ben kıracağım.
Tamam tamam ya. Ben burada eliyorum adamları.
Ben bedi göremiyorum ki. Şimdi bunun tam ortasını hesaplarsam şurada mı?
Abi adamlar saklamış herhalde.
Aha burada. Heh. Güzel. Şimdi artık o arkadaşı eleyebiliriz.
Sonunda. Buyur sen hele abi. İzliyorum seni.
Tamam, bu arkadaş elendi.
Helal. Aynen.
Bir o kaldı, onu da eleyeceğiz.
Şimdi kaldı.
Ondan sonra tamamdır da zümrüt falan olsa onu pusulayla bakardık.
Bak.
Zümrütün var mı?
Zümrüt ortada olabilir ya. Dur bende yok ama ortadan hemen alalım. Tamam.
Evet, o arkadaş burada. Burada burada burada.
Nerede?
İsmini gördüm şu an. Önümde shift çekti. Ben görmüyorum zannediyor.
Ben de gördüm. Ben gördüm gördüm gördüm.
Konuşamadım.
Pusula var abi.
Gel abi.
Tamam.
Gel abi. Çok güzel bir exit'i ve aşağı düştü.
Oy.
Evet, kazandık. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki böyle videolar için kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Sen de teşekkür ederim videoma dahil olduğun için kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?